Meraklısına geometri serisinde bana BD uzunluğuyla DC uzunlukları birbirine eşit demiş. BD uzunluğu aynı zamanda açıortay vermiş. 30'a 45 derecelik açı verip x'in kaç derece olduğunu soruyor. Bu soruda yapacağımız şey öncelikle ne yapmak? Açıortay kısmını gördüğümüzden dolayı ikizkenar üçgene tamamlamak. Yani BA uzunluğu BC uzunluğuna eşit olacak şekilde uzatıyorum. C ile birleştiriyorum. İkizkenar üçgenimi tamamlıyorum. Buradan artık ne oldu? Tepe açım kaç derece? Tepe açım 30 derece. 180'den 30'u çıkarırsam 152'ye bölersem burası K'lık kısım kaç derece olur? 75 derece. C'nin de 75 derece olması lazım. Burası kaç derece? 45 derece. O zaman şu parçaya 30 derecelik açı kalır. Buradan şuna dikkat edin. Çizdiğimiz üçgende 30, 75, 105. Buraya kaç derecelik açı kaldı? Burası da 75 derece oldu. Yani şu an KC ile CA birbirine eşit oldu. Şimdi geldik ikinci kısma. İkinci kısmında şöyle bir şey yapacağız. İkizkenarda tepe noktasından aşağı indirilen açıortay doğrusunun üzerinde alınan bir nokta kollara eşit uzaklıkta olur. Geldim o zaman şöyle yapıyorum hemen. D noktasından C'yi birleştirmiş. O zaman D noktasından K'yı birleştirirsem ne olur artık? DC ile DK birbirine eşit olur. Bu açının tamamı kaç derece? Şu açının tamamı 60 derece. İkizkenar. O zaman bu eşkenar üçgen. Aynı zamanda KC açısı da uzunluğu da onlara eşit olur. KC uzunluğu eşitse AC uzunluğu da eşit olur. Buraya da 60 derecelik açı çizdik. Şu üçgenime dikkat edin. Şu üçgenimde artık kaç derece? 30 derece. Kollar eşit. O zaman tabanlara bakıyorum. 180'den 30'u çıkarırsam 152'ye bölersem burası da 75 derecelik açı. Buranın tamamı da 75 derecelik açı oldu. Doğru açı neydi? 180'de şuranın tamamı ne olmak zorunda? 180. Baktım 75 derecelik açı var. 75 var. Bir de x var. Bu 180'e eşit olacaksa x buradan kaç derece olur? 30 derece olur.